Bayram Bey, şeye baktım ben mesela birkaç gün evvel gazetenin birinde beyanatım vardı benim. İzmir Emlak Kulübü Başkanı olmam sebebiyle devamlı mikrofonlar uzatıyorlar. Şimdi lüks konut satışının da iyi olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani bir Bodrum'a bakıyoruz veya farklı yerlere bakıyoruz, Urla'ya bakıyoruz. Satışlar fena değil. İnsanlar yani belirli segmentte parasal problemi olmayanlar normal alım satımını yapıyor anladığım kadarıyla. Ama düşük segment dediğimiz dar gelirlerde konut alımında tasarrufu bile kumbara şeklinde 1+1 bile zor alıyor. Burada lüks konut yazlık satışları olarak veriler nedir? İlgileniyorsunuz çünkü ikiniz de. Sizler de mesela satış yapıyorsunuz, Sasalı'da konut satıyorsunuz. Siz de farklı yerde satıyorsunuz.
Evet.
Nasıl yazlık satışlarına ilgi var mı?
Şöyle az önce belirttiğim gibi hani oradaki rakamlarda da işte aşağı bir eğilim olduğu zaman gerçek satıcıları bulduğumuz zaman orada da satışa dönüyor.
Evet.
Bu tabii bölge bölge değişiyor. Şimdi Çeşme'deki bir villa ile Yeni Foça'daki bir villanın fiyatları hemen hemen aynı seviyelere gelmeye başladı.
Öyle mi?
Evet, yani Çeşme'de işte Reisdere gibi, Ildır gibi o taraflarda Foça yukarı çıkıyor.
Çeşme mi aşağı düşüyor, <laughs> Foça mı yukarı çıkıyor?
Evet, yani Foça'daki
Yani şöyle fiyatlar aslında uçurum var ama yükseliş trendine, artışa göre söylüyorsun değil mi sen?
ya şöyle Foça şeyde Çeşme'de mesela bir 2+1 geçen bir satış yapmıştık. İkiz bir villa 4+1 havuzlu 16 milyondan satışını yapmıştık. Foça'da bundan 4 ay önce ikiz villanın tekini yine havuzlu aynı kriterlere sahip 13 milyona satmıştık.
Ha, anladım, bu açıdan bakıyorsun.
Evet, yani ben onlara kıyaslıyorum.
Ama reislere de bizde bir satılık var mesela.
Tabii ki
55 milyon istiyor adam.
yani işte o büyüklüğüne ben aynı standartlarda olan yerlerden bahsediyorum.
Yani o <laughs> değişiyor yani. Alaçatı'da eski var mesela köşe başı dubleks daire.
O da ayrı bir fiyat.
Evet.
Şahıslar 14 milyon diyor. Örnek veriyorum.
Evet.
Bu özelliğine, büyüklüğüne, yaşına göre değişiyor o zaman.
Kesinlikle. Ama kriterler olarak aynı. Mesela Foça'da bir tane mülk var, belki görmüşsünüzdür. 50 milyon, 58 milyon civarında işte bir rakam isteniyor. İşte çok büyük, devasa büyüklükte. Aynı rakama yani metrekareler, iç metrekareler, bahçe paylarını hesapladığınız zaman ortalama artık birbirine yaklaşmaya başladı.
Yaklaşıyor değil mi? Evet, evet.
Çünkü inşaat maliyetleri nerede yapılırsa yapılsın hemen hemen aynı.
Maliyetler hemen hemen aynı zaten. Pek fazla bir şey değişmiyor.
Bence bu soruyu ikiye ayırmak lazım. Hani yazlık bölge ve lüks konut.
Tabii.
İkisi farklı şeyler. Yani yazlık bölgelerde son 2 yıldır yazlığına giden sayısı azaldı.
Farklı şeyler.
Evet.
Yani gidip de orada 6 ay kalayım diyen sayısı azaldı.
Öyle mi?
Çünkü yazlıkların da ciddi bir maliyetleri var.
Niye?
İnsanlar uzaktan gelenler için ciddi bir sorun haline geldi. Mesela bende yazlık, kiralık yazlıklar var. Bu sene herhalde 10 tanesinden 5 tanesi duruyor, verilmiyor. Yani çok olmuyor.
Ha, kiraya verilecek olana verilmiyor.
Kiraya verilecek maliyet yüksek, mülk sahipleri fiyatları çok arttırıyorlar ama ulaşılabilirliği azaldı.
Maliyetin yüksekliğinden.
Lüks konut olayı farklı. Çeşme'de lüks konut alabilecek insanlar 12 ay oturmak için alanlar alıyorlar. Yazlık için almıyorlar. Urla'da da aynı şekilde. Yani bu bölgeler lüks konut için var.
Yazlık mantığı hala var ama canım belirli bir oranda.
Var.
Tabii tabii.
Ama 12 ay oturanlar ancak 50 milyon, 100 milyonluk, 150 milyonluk yerleri alıyorlar. Onların zaten parayla bir şey yok.